Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Cumhuriyet Tarihi Belge Okumaları serimizin elli üçüncü bölümünün yirmi birinci videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda dönüş yolunda olan İsmet Paşa ile görüşme talebini bildiren Mustafa Kemal Paşa ile alakalı bir belgeyi birlikte okuyacağız. Yazımız Adnan Bey, İstanbul Murası Adnan Bey tarafından İsmet Paşa'ya gönderilmiş bir yazıdır ve hat itibariyle zor seviye bir belgedir. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden belgemizi okumaya geçelim. Şöyle sağ üst tarafta bir numara mevcut. bin beş yüz doksan üç şeklinde. Soldaki yazıdan anladığımız kadarıyla yazımız bir şifre ve zikrettiğim gibi İsmet Paşa Hazretlerine gönderilmiş idi. Metnimiz ise şöyle devam ediyor. Başkumandan Paşa Hazretleri Ankara'ya teşrifinden evvel Zat-ı alileriyle Fevzi Paşa Hazretleri ile görüşmek istediklerini arz ederim. Tarih on iki otuz dokuz yani on Şubat bin dokuz yüz yirmi üç. Yazan kişi ise Adnan Adıvar. Alt taraftaki derkenar ise şöyle. Kapadım derkenarıyla şifrenin kapatılıp karşı tarafa gönderildiğini anlıyoruz. Kapadım on minhü yani on Şubat tarihinde yazı hem müsvedde olarak kaleme alınmış hem de aynı gün içerisinde kapatılarak karşı tarafa gönderilmiş. Altta ise kapatan memurun imzası gözüküyor. Evet kıymetli arkadaşlar, belgemiz bu şekildeydi. Belgeyle ilgili sorunuz olursa yorum kısmında konuşabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.